Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Böyle bir posta mı, filo mu indirdik arkadaşlar. Kuş akıllara ziyan. Full ayna kuyruk. Böyle bir şey yok. Bak bizimkiler daha yeni geliyor. Kuş çok tedirgin. Haddinden fazla tedirgin. O yüzden bir bizimkiler yavaşça insin. Yavaş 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 yavaş. Heh, yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Aferin size. Sakin sakin. Daha var. Tepede var. Orada da kopanlar var. Panik yok. Arkadaşlar bazen her zaman canlı kuşu yakalayamayabiliriz. Bakın şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Full ayna kuyruk. Yavru kızması kuş. Ne diyorlar buna tam bilmiyorum ama kuş harika bir şey ya. Gerçekten harika. Çok iyi. Bakalım. Kısmette varsa gelir. Şu an kendi haline bıraktım hayvanları. Çünkü arkadaşlar dün akşam kuşlar askıda kaldı. Yanlışım yoksa iki tane mi üç tane mi ne kaybım var. Kuşlar çıkmadı. Gelmemişler. Bak bir tek şu geldi. Sarının yanındaki geri gelmiş. Diğerleri kayıp. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gece vakti saat dokuz muydu? sekiz dokuz civarıydı. Hala kuşlar havadaydı. İnmiyorlardı. Hastalığı atlattılar ya. Uçuma verdiler bu sefer kendini. Hiç iyi olmadı bizim için. Bir tane daha geldi. Başka şu an tepede görünen bir şey yok. Ha, ötmeye başladılar hayvan. Yapma be, yapma be. Aman bak götürdüler hayvanı. Arkaya. Kızmışlar abi. Kaldırabilir kuşu daha. Hiç belli olmaz. Bakayım. İkisi de gelmedi bak, gördün mü? Bakayım nerede? Bir saniye. Heh, kuş kendi Allah'tan kuş ondan daha akıllı da geldi hayvan bak. Hepsi ona ötecek. Yere indirin bari ha. Hop çok güzel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yemliğe biraz yem doldurayım. Sen ne ara kalktın gene lan?
Kümese girer mi acaba direkt? Gel, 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 gel. Hadi bakalım. Yere atlarsa işimiz daha kolay da. Bir ikna etmek lazım önce. Çünkü genç yavru kuş. Kafası mavi, kanatlarının üstü mavi. Baksana. No. Bak yan tarafa inenler var ya. Onlar dikkatini çekiyor. Bak kalktı. Bak gitti karşıya kondu. Karşıya kondu hayvan. Geldi. Bu. Buna ben kepçe niye vurmuyorum ki? Şu uca doğru gelsin de bir kepçe atayım ona. Hiç riske atmayalım kuş çünkü çok güzel. Hakikaten bak burada. Bir iki tane yemi yukarıya atsam ne olur? Bak bu da daha yeni geliyor. Yeme gelir mi onu merak ediyorum. Onun için birkaç tane attım ama. Bakın. Buradan gitmiş. En arkada bak yavruyla beraber. Heh. Çok iyi yavruyla beraber arkadaşım. Gel gel. Nerede kuş? Göremiyorum şu an. Elimi kepçeye attım ya, benimkilerin hepsi hareketlendi. Heh. Şuna bir iki yem atayım. Gel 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 gel. Bak uçta. Hayvan aç. Aç aç. Güzel. Bu benim işime gelir. Onun da buraya yanaşması lazım yalnız. Bir iki tane yeme vursun. Şimdi mısırlar da var ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak mısır var. Heh. Mısır var. Gel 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 gel. Yanaş yanaş yanaş. Çok iyi. Yanaş yanaş yanaş. Kuşun yanaşması lazım. Şu an bir yandan kepçeyi ayarlıyorum, bir yandan kuşu ayarlıyorum. Gel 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 gel. Kuş uyandı ama sanki. Evet aç. Bayağı aç hem de. Kuşların içine gelirse tek seferde alırız. Gel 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 gel. Yavru burada mı ya? Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Ulan yem şansına onun yanına gidiyor. Kalktı kuş. Bak kalktı. Eyvah be. Baksana. Gel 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 gel. Yapma be. Dön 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 dön. Ha burada kuş. Güzel güzel güzel. Gelir gelir. Gel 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 gel. Kuş gidiyor. Dön. Allah sizi ne yapmasın ya. Altta altta geliyor. Gelir gelir gelir. Gel gel gel. Ağacın orada. Baksana her yere iniyor. Hop. Lan. Gitti sokağa indi bak ha. Şaka gibi. O burada. Ulan yarısı içeride kuşların ya. Ben de diyorum ki kuş yok. Ha, yok kuş yok. Kuşlar içeride meğer. Biz de kuş arıyoruz. Oralara bir yere indi arkadaşlar o hayvan da. Bakalım. Kepçeyi ayarladım ama. Kuşlar kalktı ya. Çatırdadı biliyor musun? Bir anda hepsi furyaladı. Caminin oraya bir yere indi. Bakalım. Gel, gel, gel. Ne kargası biter, ne martısı biter. Korkutuyorlar hayvanları. <clears throat> Gelir inşallah be. Bakalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Gelir mi sizce? Ulan güzel kuş ya. Hayvan pas geçti. Ama gelebilir. Bir iki tane yem yedi burada hayvan. Yavru bir de kuş. Yani genç yavru. Bu hangisi böyle? Ürkek ürkek geziyor da. Çok doyuruyoruz arkadaşlar. Kuşlar hastalıktan yeni çıktı diye acayip yükleme yaptım onlara. Onun etkisi de var hayvanlarda. Hah burada. Lan nereye gidiyorsun?
Bak kuş burada. Kalktı, görmedim ha martıda. Gel, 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 gel. Geliyor, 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 geliyor. Gel, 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 gel. Döndü. Hop karşıya attı kendini. Şu karşıya attı. Gel, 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 gel. Heh. Kuşlar üste çıktı. En azından görsün. Gel, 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 gel. Kuşları görsün maksat da. Hah geldi, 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 geldi. Kondu. Tık sesini duydum. Kondu. Hayvan kondu. Ama bu sefer uca doğru gel. Seni hiç şey yapmayacağım. İkiletmeyeceğim. Direkt kepçe atmam lazım o kuşa. Nerede o? Ha burada. Gel, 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 gel. Çok ortada be. Çok ortada, ona kepçe atma şansım sıfır. Heh. Gel. Gel buraya gel. Uca gel, uca. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Burası iyi. Burası çok iyi. Biraz daha yanaş oğlum. Biraz daha yanaş. Ananı satayım. Tüyler kaldı hayvanda. Kaçtı. Kaçtı vallahi. Kaçırdık. Çok uzaktı be. Mesafe çok uzaktı. Gel, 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 gel. Çok uzaktı mesafe be. Vallahi benim suçum yok. Mesafe uzaktı. Bak kuş gitti korkudan. İnşallah çok kötü oldu be. Kötü oldu. Kepçeden kaçırdım. O çok kötü oldu. Neyse gelsin, devam edeceğim arkadaşlar. Hop kopardı bu kendini. Kepçenin şeyi çok hazin oldu ona bak. Yapıştırdı gidiyor vallahi. Filocuya doğru gidiyor hem de. O kuş bitti. Orada o kuşu zıplatırlar. Neyse güzel bir zevk oldu ama acelim, acemiliğime denk gelmedi aslında. Benimkiler kalktı. O da kalkar heyecanıyla hızlı bir şekilde vurdum ama beceremedik. Gelirse tekrardan devam. Gelmezse de kendinize iyi bakın arkadaşlar.